Bugün The Insanity diye bir hikayeli korku oyununa başlıyoruz. Otel müdürüne doğru gideceğiz. Ortam canlı, mekan geniş, tavanlarımız yüksek, tasarım... Selamun aleyküm. Bana müdürünüzü bağlayın. Lütfen bekler misiniz? Birazdan boş olacağım. Ha müdür sen misin? Amına koyayım. <laughs> Burası da yüzme havuzu mu? Kordi'nin ne işi var lan burada boğulurken?
Hold the door!
Kapıyı tutun, hemen tutayım abla. Abla derken.
Mikrofon ve ben kayboldum.
And I thought I was covered in ketchup.
Kafamı ütüleme, kalk siktir git şu asansörden. Ne anlatıyorsun? Daha yeni tanıştığın adama yok hamburger yedim ketçapla kaplandım. Kalk siktir git. Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Bu nasıl bir göttür? Zengin oteli mi bu kardeşim? Bu zengin götüdür. Garibanın götü bu kadar büyük olmaz. Neler oluyor burada? Ne olacak amına koyayım? Ortalık elli altı. Bu ne oğlum? Kaç abi? Aa! Aa! Kordi sikeceğim senin yazına bakacağım diye şuradakini canavar sandım şöyle ya. Kanka yirmi K'ya yorumcu dra gömleği verirse olmaz. Ne o Bedir, dur gösteririm ben sana onu. Yayın sonrası konuşuruz. Aa eşek. Arkadaşlar Kordi yayını yarım saat geriden izliyormuş. Kick'te yarım saat şeyi var ya.
Kanka ben senin yayınına tıkladım öyle bir şey söyleyince. Sonra izlerken böyle güldüm, bir saat spam attım, güldüm, işte yorum yaptım falan. Meğersem yarım saat <laughs> öncesini izliyormuşum.
Beni kızdırma ve yalan söyleme. Sonu kötü olabilir. Vallahi doğruyu söyleyeceğim. Yalan söylersem adam değilim. Ama biraz açım. Hayır üç yüz on bir daha var. Aa! Boynum. Tüm araçlarımız şu an dolu. Bok yedik abi. Kimseden... İlginç birisin. Sen de öyle bebeğim. Yerim seni. Isırırım götünü ha. Pipi canavarı mı lan bu? <laughs> Bu ne oğlum amına koyayım? E hadi abi yazmış Kübra. Kübra abisinin günü. Öleyim mi amına koyayım? Wow. Aşkım, aşkım. Bakalım ne yakalayabilmişiz.
You brought quite a lot of food.
Eee tabi.
That's good.
Mikrofon ve ben kayboldum. Gördüğün rüya hayır olsun.
Don't breathe. Hear you.
Aman yavrum düşme. Düşme bebeğim benim. Güzel yürüyüşlüm. Afiyet olsun. O adam sana dik dik bakıyor mu? Bak beni gazaba getirme yavrum. Dön lan önüne. Niye kovuyorsun kızım, Allah Allah ya. Bir yemek yiyelim dedik, şuraya bir mumbar <laughs> yemeye geldik ağzımızın tadıyla. Oh, ustamın ellerine sağlık. Burası bizim kat mı? Burası bizim mahalle, anladın mı?
Burası bizim mahalle.
M to the beat, M to the beat, M, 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 ban. Abi çok havalı ya. Gözlerinizi kapatın ve düşünmeden çizin. Gözlerimi kapatacağım, düşünmeden çizeceğim. Omnis, Neporus, Gruntus.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak bu tarz oyunlarda pat diye burada arkayı kontrol edeceksin. Anladın mı? Oraya elin giriyormuş gibi şöyle.
Damn it! We should have realized this earlier.
Kahretsin. Bunu daha önce fark etmeliydik.
We can survive.
Başka bir kıyafetle su getirelim. He. Kızın kıyafetleri var ya benim o aldığım. Etekler metekler tight might. Onları ıslatak getirek sıkak. Mantıklı lan. Gotik kıyafetin suyunu bile içerim. Ayça şımarma abim. Ablacım ilerlesene. Abi yine oyunlar, yine Mert Yılmaz, yine saçma sapan bir bak. Ben çözeceğim bu bug'ı amına koyayım. Mal mısın sen? Ya bu çocuk.
This is Elon Musk.
Neydi bizim derdimiz? Bunca zaman. Ey insanoğlu. Neydi bizim derdimiz? Onca para. Onca hırs. Değer miydi bunca şeye? İnsanlar canavara dönüşüyor. Bu kadar mı? Meraklı. Aynı zamanda meraklı. Bu ne? Nasıl bir cevap bu? Meraklı ne ya? Psikolojik durum vücutta değişiklikler yaratır. Dayı boş yapma ya. Bayağı amına koyayım Yecüc'le Mecüc gibi bir şey oluyor bunlar. Ne anlatıyorsun sen ya? Bu ne oğlum? <laughs> Orada bir sıkıntılar var gibi, oraya dikkat edelim. Kırmızıya bir bakalım da bu nereye gidiyor bu? Pardon. Giriş yapabilirim değil mi hanımlar? Otelde hani herkes öldü de ne olur ne olmaz. Ay bir şey olmasın. Ay korkma ya. Ne olacak? Korku oyunu bu ya. Kaç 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 kaç. Geliyor la geliyor la geliyor la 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 la. Ne olur yapma ne olur. Konuşup anlaşabiliriz lütfen.
Open the valve!
Ya sen bana kapıyı açsana, vavul mavul diyorum. Bu kızda bir olay var. Kim bu, bizim sevgilimiz mi? Sen kimsin ya? Sen kimsin lan? Vanayı açın. Ne bu? Ucuz döner mi yedim? Ne oldu? Yine yalnız kalacaksın kardeş.
Yapayalnız.
Üstünü giy, beni öyle çağır. Şerefsiz. Gördüğün gibi su akıyor, başardın ya. Bunun için mi çağırdın şimdi yani? Ben neden çağırdın sen beni buraya baba? Kimi kandırıyorsun? İş atıyor. Ben düşer miyim bu oyunlara? Düşmem.
Could you pass me the soap? I can't reach.
Bak bak bak. Şimdi ben o sabunu götürdüğüm zaman elimden tutup beni çekecek. <laughs> Falan. Ne yapıyorsun sen ya falan. Ben de onu iteceğim falan. Öyle bir senaryo izle.
No, would be wasteful.
Savurgan olabileceğini biliyorum ama en azından ailem kesinlikle böyle derdi.
At least, that's what my parents would definitely say.
Sesin net gelmiyor. Şu perdeyi aç bakalım bir. <laughs>
Would you mind going outside and closing the door?
Tabii ki.
I need to get dressed.
Giyinmem lazım. Tabii tabii sıkıntı yok ya. Ya abi ne var oğlum, oyunu denedim Allah Allah, bug var mı diye. Sonra görüşürüz tamam mı?
Okay?
Hadi görüşürüz.
Good luck.
Bak böyle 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 yapıyor. Niye böyle yapmıyor, böyle yapıyor?
Buraya gel. Havada bulut yok. Sahur öncesi son damla sigaraları içek de. Oğlum saat daha kaç? Saat daha gece şey, on iki buçuk ne sahur sigarası? Neyin şovundasın lan sen? <laughs> Son sigaralar kökle. He knows what I'm thinking. He knows what I'm doing. He senses who I am inside. West Coast aksanı by the way. Eyvallah bro. Thanks mate. Ey. Ey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ahırda eşek, kara şimşek. O e bu arada yumuşak kalıyor. O hani böyle şey orrrr, hani o e böyle anladın mı? Bayan olarak o e kullanıyoruz. O bayan değil yalnız kardeş. Bir daha da benim chatimde bayan yazma. Çok sinirlendim şu an. Kadınları nasıl böyle sınırlandırabilirsin? Yok bayan falan. Dinle, sana bir şey söylemek istiyorum. Ne diyeceksin ya? Böyle bir yere çağırıp bana bir şey söylüyorsan ya evlenme teklifi edeceksin ya da bana diyeceksin ki başından beri senin peşindeydim lan.
Did you hear that? They're coming!
Duydun mu? Geliyorlar. Asansörü çağırın. Asansörü çağırın. sıfır bir yürüyen karakter burcusu olacaktı. Eee. Bırak onu rahip. Senin derdin benimle. Kızı bırak, duydun mu beni? Ağzımda pul biber falan olabilir bu arada. Kontrol etmedim yemek yedikten sonra. Hani bunları yapıp gülerken ağzında pul biber varsa. <laughs> Geliyorum Rabbim, geliyorum, dayan. Daha doğrusu ben dayanayım ki yanına geleyim.